Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz sıfırdan yeni bir YouTube kanalı açtığınızı varsayıyorum. Onu seçtiğiniz kategoriye göre en güzel şekilde nasıl düzenlenir onu göstereceğim. Hiç uzatmayalım, direkt hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle sıfırdan bir hesap açtım ben size göstermek için. Şuradan bakın, geldiğiniz zaman YouTube Studio'ya tıklayın. Şimdi size tek tek her şeyi göstereceğim. Ondan sonra arkadaşlar bakın şurada bak ayarlara tıklayın. Sol tarafta hemen. Buradan para birimini arkadaşlar siz nerede yaşıyorsanız şu an yani bu videoyu yani her yerden izliyor olabilirsiniz. Amerika'dan, İtalya'dan, her yerden. Türkiye'den izliyorsanız arkadaşlar direkt Türk lirası yapın. Yani para sizde, para birimi sizde, yatırılacak para birimleri o şekilde görünecek. Bu onun için. Ondan sonra arkadaşlar kanala tıklayın. Burada bakın ülke seçin diyor. Yani burada Amerika'yı seçenler de var. Mesela Türkiye'de yaşayıp Amerika'yı seçenler de var. Ama ben tercihim Türkiye yani. Nerede yaşıyorsanız oranınkini seçin. Ondan sonra arkadaşlar bakın şurada en önemli yer burası. Kanalınızın anahtar kelimeleri. Örnek veriyorum, siz bir oyun videosu çekiyorsunuz veya oyun kanalısınız. Ne yazacaksınız mesela? Örnek veriyorum. Bunlar tamamen örnek. Mesela oyun, şöyle küçülteyim. Oyun videoları. Bakın oyun kanalı. İşte ne bileyim mesela genellikle mesela kanalınız hangi oyunları çekiyorsunuz mesela kanalınıza yüklüyorsunuz. İşte ne bileyim işte PUBG Mobile mesela, PUBG, işte ne bileyim PUBG Lite. Hani nelere yoğunluk veriyorsanız arkadaşlar onları etiketleyin. Çünkü bunlar sizin anahtar kelimeleriniz. Örnek veriyorum, birisi YouTube'a, işte tabi bu 10-15 videoyla olacak bir şey değil. Videolarınızı sürekli sıklıkla yüklemeniz lazım. Ama video yüklemek için de yani sürekli mesela her gün bir video atıyorsunuz ama kalitesiz içerikler. Anladınız mı? Hiçbir işe yaramaz. 3 günde bir atın, 4 günde bir atın ama kaliteli atın arkadaşlar. Ondan sonra mesela bunları yaptınız değil mi arkadaşlar? Bunların anlamı şu. Tabi buraya yine bir 10-15 tane yazın. Bunlarla alakalı ama. Mesela birisi YouTube'a girdi. PUBG Mobile yazdı değil mi arkadaşlar? İlk başta sizin videolarınız çıkar veya hadi bilemediniz ikinci, bilemediniz üçüncü. Yani zamanla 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 ön plana doğru çıkarsınız.
Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar şunu şöyle yapayım. <clears throat> Şuradan gelişmiş ayarlara gelin. Şunları ters tıkla açacağım ben şöyle bir. Size göstermek için şuradan. Ondan sonra arkadaşlar bakın. Burayı zaten doldurmanıza gerek yok. Bakın kanal anahtar kelimeleri zaten burada doldurduk. Şurada bakın gösteriyorum tekrardan. Şurada zaten doldurduk. Bunu kaydet dediğiniz zaman otomatikmen şurası dolacak. Şunu kapatmayın arkadaşlar. Reklamlar çıkıyor ya hani videolarınıza para aktifliğiniz açık olduğu zaman bunu kapatmayın. AdWords hesabınızı bağlayabilirsiniz. O da çok basit arkadaşlar. Burada yapabileceğimiz başka bir şey yok. İşte abonelerinizi mesela gizleyebilirsiniz. Bakın şunu alırsanız aboneleriniz gizli durur. Gerek yok. Ondan sonra buradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şuraya. Şöyle. Burada size gösterebileceğim şeyler var mı diye bakıyorum tek tek. Para aktifliğiniz açılmadan önce arkadaşlar şunlara çok dikkat edin. Bakın şu telif hakkı var ya. 3 tane telif hakkı ihtarı diyor. Bunlara çok dikkat edin. Topluluk kuralları ihtarı mesela. Bunları yememeye çalışın. Yoksa para aktifliğiniz bir süre sonra çok zor bir şekilde yani açılır. Yoksa açılmaz. Ondan sonra bakın arkadaşlar burada başka yapabileceğimiz bir şey yok. Size hemen direkt şurayı göstereyim bir daha. Ondan sonra gelişmiş ayarlara geliyorsunuz. Burada da yapabileceğimiz bir şey yok. Burada arkadaşlar şura var ya şura. Bakın hani videolarınızın sol köşede sağ köşede çıkıyor ya aşağıda. Burada bir resim düzenliyorsunuz Photoshop'la. Resim seç diyorsunuz. Buradan onu katıyorsunuz. <clears throat> Ondan sonra yükleme varsayılanlara geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada yükleme varsayılanlarda burada diyor ki yani her yüklediğiniz videonun açıklama kısmında otomatik bunlar yazacak diyor. Yani örnek veriyorum mesela işte merhaba ben Mahir, işte 20 yaşındayım. Oyun videoları ile karşınızda olacağım. Bu kadar. Bu yazdığınız şey sizin her attığınız videonun altında bu yazacak arkadaşlar. Otomatik yazacak yani her attığınız her videonun altında. Ondan sonra buradan çözünürlükte herkese açık yapın. Yani videolarınız diyor ki liste dışı mı olsun, gizli mi olsun diyor, yoksa herkese açık mı olsun diyor. Burada etiketleri atmayın arkadaşlar. Çünkü ama sabit, mesela örnek veriyorum, sabit sürekli PUBG videoları atıyorsunuz. Değil mi? Sürekli PUBG, PUBG, PUBG videoları atıyorsunuz. Burada etiketi her zaman aynı yapabilirsiniz. Yani bir de etiketle uğraşmayın diye diyorum. Ama farklı farklı içerikler atıyorsanız arkadaşlar tabii ki de etiket atmayın buraya.
Gelişmiş ayarlarda da arkadaşlar burada kategoriniz önemli. Mesela örnek veriyorum, siz işte ne bileyim eğitim videoları çekiyorsunuz. Gidip de oyun kategorisini seçerseniz videolarınız izlenmez. YouTube algoritması şaşırır yani. YouTube der ki bu ne yapıyor bu der. Hiçbir yerde videonuz izlenmez, ön plana da çıkmaz. Eğitimi seçin veya hani oyun oynuyorsanız oyunu seçin. Ondan sonra buradan yapacağınız başka hiçbir şey yok. <clears throat> Ondan sonra böyle bakıyorum, size gösterebileceğim başka bir şey var mı? Bunlara hiç dokunmayın arkadaşlar. Temel bilgilere bakın bir daha son kez. Burada da yok. Tamam, izinler, topluluk. Tamam, burası şimdi tamam. Buradan bunları yaptıktan sonra kaydet diyoruz, çıkıyoruz arkadaşlar. Bunlar şu an birinci adım ayarlarımız kaydedildi. Şuradan şöyle yapıp kanala döneceğim. Son bir şey daha var. Onu da göstereceğim size. Burada tabii ki de profil resminizi, kapak resminizi düzenleyeceksiniz. Onu da nasıl düzenleyeceksiniz onu da hemen göstereyim. Yani bu anlattıklarımı belki şu an izleyen arkadaşlarımızın çoğu biliyordur ama eminim bir bilmeyen de o kadar da kişi vardır. Kanalınızı yanlış düzenlemeyin diye gösteriyorum arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli. Buradan kanal resmi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin kapak resminiz. Bakın eğer ki şu boyutta bir kapak resmi düzenlemeniz lazım. Nasıl bulacağım bunu diyorsanız arkadaşlar hemen size onu da göstereyim. Kısa yoldan. <clears throat> Bu konuya edinmişken arkadaşlar hem burada profil resmi de bulabilirsiniz arkadaşlar. Kapak resmi de bulabilirsiniz. Buradan bakın arkadaşlar. Ben zaten giriş yapmışım. Mesela şuraya YouTube yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın YouTube kanal resmi, küçük resim. Küçük resim dediği şey arkadaşlar şu. Bu. Kapak resmi dediği de bakın zaten 2500'e 1440. Yani şu arkadaki bölüm. Buradan istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. İstediğiniz şeyleri seçebilirsiniz. Bakın bir sürü var. Bir sürü var. Bununla alakalı arkadaşlar, pardon konuşamadım. Bununla alakalı ayrıca bir video çekeceğim size arkadaşlar. Detaylı bir video çekeceğim. Örnek veriyorum mesela işte ne bileyim denizde videolar mı çekiyorsunuz? İşte havuz başından videolar, hani o tarzda mesela bir videolar çekiyorsunuz. Bakın burada hazırı var. Direkt üstünde oynamalar yapabilirsiniz. İşte yazılar yazabilirsiniz. Yani bunu zaten ayrıca size bir daha detaylı bir videosunu çekeceğim. Yani bunu da her şeyi burada yapıp ondan sonra şuradan kaydet deyip zaten otomatik hemen şuraya gelip buraya aktarabilirsiniz. Profil resmi de aynı. Ondan sonra burada hakkında'ya gelin arkadaşlar. Hakkında da burası da çok önemli. Bakın kanal açıklaması ekleyin diyor. Kanal açıklamasına dediğim gibi işte merhaba, işte benim adım Mahir, 20 yaşındayım, oyun videolarla karşınızda olacağım. Bu şekilde yazıp şuraya bitti diyebilirsiniz.
E-posta adresinizi ekleyebilirsiniz buraya. İşte sizinle birlikte çalışmak isteyen işte diğer arkadaşlar olur. İşte işle alakalı olur. Her şey olabilir. Şuradan işte Türkiye'yi seçin. Ondan sonra burada bağlantılardan arkadaşlar mesela iki tane şuradan işte ne bileyim Facebook'unuzu ekleyebilirsiniz, Instagram'ınızı ekleyebilirsiniz, internet sitenizi ekleyebilirsiniz. Şurada çıkar zaten. Şöyle işte öne çıkan kanallara ekleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, arkadaşınızın bir kanalı vardır. İşte 10 binlik, 5 binlik, işte her neyse veya sizin yan kanalınız vardır. Onu ekleyebilirsiniz. <clears throat> Yani kanal ayarları bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra zaten sizin azminize kalmış. Yani sürekli kaliteli içerikler üretmenize kalmış. Bugünkü eğitimimiz bu kadardı arkadaşlar. Herhangi bir aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına belirtmeniz yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.